Muğla Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet'in 102. yılı dolayısıyla anlamlı bir etkinliğe imza attı. Büyükşehir Belediyesi organizasyonuyla Muğla'nın farklı ilçelerinden 102 kadın, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir'i ziyaret etti. Kadınlar Anıtkabir'de mozoleye çiçek bırakarak Atatürk'e olan sevgi, saygı ve minnetlerini ifade ettiler. Ziyaret sırasında duygusal anlar yaşanırken Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkmanın önemine dikkat çekildi. Kadınlar Ankara programı kapsamında 1. ve 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi binalarını ve Ankara'nın tarihi mekanlarını ziyaret etti. Katılımcılar bu anlamlı etkinlik için Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkan Ahmet Aras'a teşekkürlerini iletti. Selda Çetin şöyle söyledi.
Gururlu ve mutluyum. Tarif edilemez, yaşanması ve burada bulunmamız gerekiyor. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz.
Esentepe Mahalle Muhtarı Nimet Sarı şu ifadeleri kullandı.
Esentepe Mahallesi'nden 8 tane kadınımız, atamızı ziyarete hiç gelmemiş kadınlarımızla Ankara'ya geldik. Onun heyecanını yaşıyoruz hep birlikte. Ahmet Aras Başkanımız da buna vesile oldu. Ona çok teşekkür ediyoruz.